Sosyal Hocası Mustafa kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 6-10 Nisan ara tatil dönemine kadar olan 8. sınıflar 4. ünite ve 5. ünite sorularını çözeceğiz. Videomuza başlamadan önce sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru olanlara D, yanlış olanlara Y koyunuz. Lozan görüşmelerinde Türk Devleti'ni Dışişleri Bakanı İsmet Paşa temsil etmiş, kapitülasyonlar Ermeni Devleti ve Misak-ı Milli sınırları konusunda taviz vermemiştir. Evet arkadaşlar, buradaki cevabımız doğrudur. Mustafa Kemal İsmet Paşa'yı görevlendirmiştir ve o temsil etmiştir. İkinci sorumuz, saltanatın kaldırılması milliyetçilik alanında yapılan bir yeniliktir. Arkadaşlar burada saltanatın kaldırılması yönetimle ilgili olduğu için ve millet egemenliği ile alakalı olduğu için bu durum milliyetçilikle alakalı değil, cumhuriyetçilikle alakalı bir durumdur. Cevabımız yanlıştır. Devletin her türlü inanca saygılı olması inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Evet arkadaşlar, buradaki cevabımız da yanlıştır. İnkılapçılık tüm ilkeleri kapsar ama genel olarak buradaki amacımız devletin inanca saygılı olması laiklikle alakalı bir durumdur. Osmanlı'da 1926 yılına kadar kullanılan mecelle artık ihtiyaçları karşılamadığı için Türk toplumuna uygun İsviçre Medeni Kanunu alındı. Evet arkadaşlar, cevabımız doğrudur. Buna D yazıyoruz. Türk kadını siyasi alanda ilk olarak 1933 yılında muhtar seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Arkadaşlar cevabımız yanlıştır. Türk kadını ilk defa 1930 yılında muhtar değil, evet, belediye seçimlerine katılma hakkını elde etmiştir. Mustafa Kemal Şapka İnkılabı'nda şapkayı tanıtmak için Kastamonu'ya gitmiştir. Evet arkadaşlar, cevabımız doğrudur. Mustafa Kemal inkılabı yapmadan önce Kastamonu'ya gitmiştir. Demokrasilerde insanlar düşüncelerini serbestçe söylemeleri ve inançlarını yaşamaları kısıtlıdır. Arkadaşlar cevabımız yanlıştır. Demokrasilerde düşüncelerini serbestçe söyleyebilir ve inançlarını yaşayabilirler. Sadece devlete zarar vermediği sürece diğer görüşlerini söyleyebilirler.
Kişinin serbestçe düşünebilmesi, düşüncelerini ifade edebilmesi demokrasinin gereğidir. Yukarıdaki cümleyle de uyumlu arkadaşlar. Bu da cevabımız doğrudur. Serbestçe düşünebilir, düşüncesini ifade edebilir. Tek şart vatanın bütünlüğüne ve devlete zarar verilmemesi. Evet, ikinci soru tipimiz aşağıda verilen olay ve kavramları cümlelerdeki boşluklara uygun ekler kullanarak doldurunuz. Arkadaşlar, Lozan'da Irak sınırı ve Suriye sınırı yani Hatay sorunu çözülemeyen sorunlardandır. Bunlar daha sonra özellikle Irak sınırı İngiltere ile yapılacak ikili görüşmelere bırakılmıştır. Cevabımız Irak olacak. Ulusal egemenlik, ulusal irade, demokrasi, milli bağımsızlık, çok partili yaşam, seçme ve seçilme hakkı gibi kavramlar arkadaşlar egemenlik dediği için, seçme, seçilme, demokrasi dediği için, millet egemenliği dediği için cevabımız cumhuriyetçilik olacak arkadaşlar. Cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Lozan'da toplanacak barış konferansına İstanbul ve Ankara hükümetlerinin birlikte çağrılması arkadaşlar iki başlılık önlemek için biliyorsunuz yabancı devletler bundan yararlanmak istemiştir. Mustafa Kemal de iki başlılığı önlemek için saltanatın kaldırıldığını duyurmuştur. Cevabımız saltanatın kaldırılması. Evet. Arkadaşlar bu soruları kolay çözebilmek için yaptığımız kelimeleri işaretlememiz çok önemli. Mustafa Kemal 1927'de TBMM'de 6 gün süren 1919-27 yıllar arasındaki gelişmeleri anlatan bir konuşma yapmıştır. Bu konuşma nokta nokta adlı eserinde arkadaşlar Mustafa Kemal'in 3 ciltlik eseri olan Nutuk adlı eserinde bahsetmiştir. İşte yapılan mücadeleleri 3 döneme ayırmıştır. Ve bu şekilde incelemelerini yapmıştır. Ona göre değerlendirmiştir. Cevabımız Nutuk olacak. Cumhuriyetin ilanından sonra ilk Cumhurbaşkanı nokta nokta ilk Başbakan, ilk TBMM Başkanı. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'dir. İlk Başbakan İsmet İnönü'dür. Birinci, ikinci İnönü ve Kütahya Eskişehir Savaşlarını da yapan önemli bir kişidir. İlk TBMM Başkanı da Fethi Okyar'dır arkadaşlar. Daha sonra bir parti kurmuştur Fethi Okyar. Evet, bunları da çiziyoruz.
Sorumuza geldik arkadaşlar. Nokta nokta Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisidir. Cumhuriyet Halk Fırkası kurulduktan sonra Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele gibi kişiler tarafından demokrasinin sağlanması için Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası kurulmuştur. İlk muhalefet partisidir arkadaşlar. Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası. Evet. Boşluk doldurma sorularımızı da bitirdik arkadaşlar. Yeni bir soru tipine geçiyoruz. Eşleştirme. Aşağıdaki verilen olaylarla açıklamalarını eşleştiriniz. Açıklamanın başındaki harfi olayın başındaki nokta nokta işaretli yerlere yazınız. Sevr Anlaşması'nı geçersiz hale getiren anlaşma arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'na noktayı koyan ve Sevr Anlaşması'nı geçersiz hale getiren anlaşma tabii ki Lozan'dır. Cumhurbaşkanının başbakana atadığı, başbakanın da bakanları seçerek güven oyu aldığı sistem. Evet arkadaşlar, bu sisteme biz kabine sistemi diyoruz. Cumhuriyetin ilanından sonra oluşmuş bir sistemdir. Şu anda bu sistem yoktur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olduğundan dolayı bu sistem kaldırılmıştır. Yeni Türk Devleti'nin yönetim biçimi ve devlet başkanı sorununu çözen inkılap. Evet arkadaşlar, devletin yönetim biçimi Cumhuriyet devlet başkanı da Cumhurbaşkanı ve hükümet sistemi de kabine sistemi olmasını ayarlayan inkılabımız tabii ki Cumhuriyet'in ilanıdır. Toplumsal karışıklığını gideren, çağdaş topluma ulaştıran, Türk milletine milli kimlik ve milli benlik kazandıran kanun arkadaşlar, tapu işlerinde, askerlik işlerinde ve diğer resmi işlerde karışıklıkları gideren ve insana milli bir kimlik kazandıran yenilik tabii ki soyadı kanunuyla çıkarılan herkese bir soyad verilmesidir. Mustafa Kemal'in Kastamonu'da tanıtımını gerçekleştirdiği yenilik az önce de söylemiştik. Mustafa Kemal şapka kanununu çıkarmadan önce Kastamonu'ya ziyaretinde şapka kullanarak halka yenilik yapmadan önce önder olmuştur. Girişimciye kredi ve vergi kolaylığı sağlayan kanun arkadaşlar, adı üstünde kredi ve vergi kolaylığı, girişimci iş yapan demektir. İş kuran anlamına geldiğinden dolayı tabii ki cevabımız teşviki sanayi.
Cumhuriyet tarihinin ikinci muhalefet partisi. Arkadaşlar ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası'ydı. İkinci muhalefet partisi de az önceki soruda da çözdüğümüz gibi Fethi Okyar tarafından kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Demokratikleşme ve milli irade için atılan ilk adım, evet, millet egemenliğini sağlayan ve demokratikleşme, devlette milletin söz sahibi olmasını sağlayan ilk adım da tabii ki arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıdır. Evet. Yeni soru tipimiz karma bulmaca arkadaşlar. 4. ve 5. ünitelerden oluşan karma bulmacamızı çözeceğiz. Soldan sağa ve yukarıdan aşağıya şekilde. Birinci sorumuz, çok partili rejim denemelerinde kurulan ülkemizin ikinci muhalefet partisinin adı. Az önceki soruda da çözdüğümüz gibi tabii ki ikinci muhalefet partisi dediği için arkadaşlar Serbest Cumhuriyet Fırkası. Evet. Soldan sağa üçüncü. Bir ülkenin denizlerinde yolculuk ve yük taşıma hakkının sadece o ülke vatandaşlarına ait olmasına verilen arkadaşlar Türk karasularında evet kendi yolcu taşıma hakkımızı elde ettiğimiz milliyetçilik inkılabıyla da ilkesiyle de ilgili olan ve milli bir başarı kazandıran olay Kabotaj Kanunu'dur. 1 Temmuz tarihi ülkemizde kabotaj yani denizcilik bayramı olarak kutlanmaktadır. 4. Temeli Sivas Kongresi'nde oluşturulan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne dayanan Mustafa Kemal tarafından kurulan partinin adı arkadaşlar, Mustafa Kemal tarafından kurulan partinin adı Halk Fırkası'dır. Daha sonra Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Cumhuriyet Halk Fırkası'nı adını almıştır ve şu andaki CHP'dir. Evet. 6. Osmanlı'da 1926 yılına kadar kullanılan hukuk sisteminin kitabının adı arkadaşlar Mecelle'dir. Ahmet Cevdet Paşa tarafından İslam hukukuna göre yazılan, örfi hukuku da içine alan Mecelle kitabıdır. Evet, Türk Medeni Kanunu'nun kabulüyle birlikte bu kitap kaldırılmış, İsviçre'den alınan Medeni Kanun kullanılmıştır. 7. Yeni harfleri öğretmek ve okuryazar oranını artırmak amacıyla açılan mekteplerin adı arkadaşlar 1 Kasım 1928'de yeni Türk harfleri ilan edilince 16-45 yaş arası insanlara okuma yazma öğretmek için açılan mekteplere biz Millet Mektebi adını veriyoruz. Son sorumuz soldan sağa. Egemenliğin millete ait olduğu hakkını seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullandığı yönetim şeklinin adı arkadaşlar Cumhuriyet.
Evet. Yukarıdan aşağıya sorularımıza geçiyoruz. Cumhuriyetin ilanından sonra ilk Cumhurbaşkanımız, evet az önce de soruda da çözmüştük. Mustafa Kemal. Kaldırılması ile laik düzeninin kurulmasında önemli bir adım atılan kurumun adı arkadaşlar, laik düzenle ilgili atılan ilk adım saltanatın kaldırılmasıdır. Ama en önemli adım dediği için halifeliktir. Çünkü halifelik kaldırıldığı için din ve devlet işleri birbirinden ayrılması gerekiyordu. Böylelikle laik bir yönetime geçilmiş oldu. Son soru tipimiz test soruları arkadaşlar. Test sorularını da çözdükten sonra videomuzu tamamlayacağız. Yukarıdaki olaylar aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisine uygun gelişmelerdir? 1931 yılında Türk Tarih Tetkik Cemiyeti'nin kurulması, 1932'de Türk Dil Kurumu'nun kurulması. Arkadaşlar, Türk tarihini araştırmak için Türk Tarih Tetkik Cemiyeti, Türk Dil Kurumu ile ilgili çalışmalar yapmak için de Türk Dil Kurumu kurulmuştur. Tabii ki bunlar Türk adından da anlaşılacağı üzere milli bir kurumlar olduğundan dolayı bu milliyetçilikle alakalı bir durumdur. Yani cevabımız B seçeneğidir. Bu inkılap Atatürk'ün aşağıdaki ilkelerinden hangisinin doğrultusunda yapılmıştır? Atatürk soyadı kanunu çıkarak toplumda ayrıcalık belirten isim ve unvanları yasaklamıştır. Arkadaşlar, toplumdaki işte dini veya diğer yönlerden ayrıcalık belirtilen unvanlar yasaklanmıştır. Böylece halk eşit hale gelmiştir. Halkın kanunlar önünde eşit olmasını sağlayan inkılap ise halkçılıktır. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bir toplumda laiklik ilkesine uyulmadığını gösterir? Kişinin özel hayatında serbestçe ibadet edebilmesi. Arkadaşlar bu evet, bu uyulduğunu gösterir. Halkın dinini seçme ve vicdan özgürlüğünün olması, bu da gösterir. Herkes istediği dine inanabilir. Mühim olan başka dinlerdeki insanları rahatsız etmemektir. Toplum hayatında dine ve insana saygının artması, bu da evet doğrudur. Ama akla ve bilime önem verilmemesi tam tersi arkadaşlar, laiklik ilkesinin ana hedefi akla ve bilime önem verilmesidir. Yani D şıkkı uyulmadığını gösterir. O yüzden cevabımız akla ve bilime önem verilmemesi. Halifelik ve saltanatın kaldırılması aşağıdaki ilkelerden hangisinin sonucudur? Arkadaşlar, halifelik söylemiştik. Laiklikle ilgili atılan en önemli adımdır. Saltanatın kaldırılması laiklikle ilgili ise de daha çok cumhuriyetçilikle doğrudan ilgilidir. Laiklikle den ziyade cumhuriyetçilikle ilgili olduğundan dolayı cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi bu amaca yönelik olarak yapılan etkinliklerdendir? Türkiye Cumhuriyeti Batı uygarlığını örnek almış, bu sebepten dolayı Batılı devletler ile olan ilişkilerin geliştirilmesine önem verilmiştir. Arkadaşlar, Batılı devletlerle ilişkilere önem vermek için uluslararası saat takvim sistemi kullanılmıştır. Ölçüler uluslararası alanda yenilenmiştir ve hafta sonu tatili hafta içinden hafta sonuna cumartesi pazara alınmıştır. Burada amaç yabancı ülkelerle ekonomik, ticari ve diğer ilişkileri düzenlemektir. Ondan dolayı da cevabımız D seçeneğidir. Takvim, saat ve ölçülerdeki yeniliklerdir. Burada olmayan birisi de hafta sonu tatilinin yapılmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi Atatürkçülüğe aykırı bir durumdur? Ekonomik kalkınmanın esasını yabancı sermayeye dayanması. Evet arkadaşlar. Ülkenin bağımsızlığından taviz verilmemesi doğrudur. Çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkma hedefinin olması, bu da doğrudur. Yönetim ve kalkınmada akıl ve bilimin rehberi alınması, bu da doğrudur. Ekonomik kalkınmanın esasını yabancı sermaye, tamamıyla yabancı sermayeye dayanmak yanlıştır. Yabancı sermayeler iş kurabilir ama esas amaç burada kendi milli ekonomimizi de kalkındırmaktır. Yedinci sorumuz. Atatürk'ün bu veciz sözüne uygun olarak aşağıdakilerden hangisi gerçekleştirilmiştir? Atatürk siyasi askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa elde edilen zaferler kalıcı olmaz demiştir. Arkadaşlar, burada anahtar kelimemiz ekonomidir. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı, bu siyasidir. Bu olmaz. Şapka kanunu toplumsaldır. Bu da olmaz. İzmir İktisat Kongresi. Arkadaşlar, iktisat zaten ekonomi demek olduğundan dolayı cevabımız çıkmıştır. Soyadı kanunu yine toplumsaldır. Evet, ekonomi, iktisat. İzmir'de bir iktisat kongresi toplanarak ekonominin temelleri oluşturulmuş, kararlar alınmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Türk kadınına verilen siyasi haklardan biridir? Atatürk Kurtuluş Savaşı sırasında her türlü fedakarlığa katlanan ve vatanın kurtuluşunda önemli rol oynayan Türk kadınına siyasi ve sosyal haklarının verilmesini gerekli görmüştür. Arkadaşlar, mirasta kız ve erkek çocuklarına eşitlik sağlanması, bu toplumsal alanda bir durumdur. Tek eşli evlilik ve nikah zorunluluğu, bu da toplumsal alanda. Kadınların istediği mesleğe girme hakkı, bu da iş alanında bir haktır. Ama kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkının tanınması tabii ki siyasi alanda verilen bir haktır. Arkadaşlar, 30 yılında belediye seçimlerine katılma, 33 yılında muhtarlık seçimlerine katılma, 34 yılında da milletvekili olma hakkı kadınlara tanınmıştır. Kodladığımız zaman bir araba markası etmektedir. Evet.
Yukarıdaki boşluğa Mustafa Kemal'in eseri yazılmalıdır diyor. Mustafa Kemal 15 Ekim 1927'de TBMM Büyük Salonu'nda CHP üyelerine 6 gün süren bir konuşma yapmıştır. Bu eser Osmanlı'nın son dönemi, milli mücadele ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu anlatan olaylar birinci ağızdan aktarılmıştır. Yani Mustafa Kemal kendi ağzından aktardığı için bu kaynak birinci elden bir kaynaktır. 1919-27 yıllar arasında gelişmeler anlatmıştır. Bu konuşmadan sonra arkadaşlar tabii ki Nutuk adlı eserini de toplamıştır. Geometri matematikle ilgilidir. Medeni bilgiler vatandaşlıkla alakalıdır. Tarihte liseler için yazdığı kitaptır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Cumhuriyet döneminde çok partili hayata geçmek amacıyla Atatürk döneminde kurulan ilk siyasi partilerden biri değildir. Arkadaşlar çok partili hayata geçmek için biliyorsunuz ilk olarak Halk Fırkası kurulmuştur. Daha sonra Terakkiperver Fırkası kurulmuştur. Üçüncü olarak da Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur. Ama Demokrat Parti 1946 yılında, yani Atatürk'ün döneminden sonra kurulan bir parti olduğu için cevabımız D şıkkıdır. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in yukarıdaki isteğini gerçekleştirmek amacıyla yapılan çalışmalardan biridir? Mustafa Kemal hükümetin denetlenmesini ve mecliste farklı görüşlerin ortaya çıkmasını istiyor. Arkadaşlar hükümetin denetlenmesi ve mecliste farklı fikirlerin ortaya çıkması için tabii ki mecliste iktidar partisi harici muhalefet partilerinin de olması gerekmektedir. Ondan dolayı cevabımız çok partili hayata geçiş denemeleri olacaktır. Ama bu denemelerde maalesef farklı sebeplerden dolayı başarısız olmuştur. Ve 1946 yılına kadar artık çok partili hayat dönemi sona ermiştir. İkinci olarak o tarihten itibaren başlamıştır. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Videodaki anlattığım soruları açıklamalar bölümünden indirip çözebilirsiniz. Size derslerinizde başarılar diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.